Herkese merhaba. Siz de Kocaali bölgesinde bir villa almak istiyorsanız mutlaka Karasu Çiğdem İnşaat'a uğrayın. Detaylar için bizden bir bilgi alın. Bölgede birçok yapının satışında aktif olarak hizmet vermekteyiz. Şu an arkamda görmüş olduğunuz triplex ikiz villanın da anahtarı elimde, sizleri portföye dahil etmek istiyorum. Buyurun beraber gezelim. İkiz villamızın ayrı iki girişi bulunmaktadır. İkisinin de kendine ait müstakil havuzu vardır. Kendine ait müstakil bahçesi. Villamıza girdiğimizde açalım. Buyurun beraber gezelim. Amerikan mutfaklı.